Gelibolu Mevlevihanesi. Köyde askeri alan içerisindedir. Mevlevihane'nin 1621 yılından önce Ağazade Mehmet Hakiki Dede tarafından kurulduğu bilinmektedir. Dede, Kaptanı Derya Ohrili Süleyman Paşa ile irtibat kurunca bilahare Beşiktaş Mevlevihanesi'nin de kurucu şeyhi olmuştur. Evliya Çelebi 1657-1660 yıllarında Mevlevihane'yi ziyaret etmiş, geniş bir alanı kapladığını, müştemilatı ve dervişanının çokluğunu belirtmiştir. Mevlevihane'nin sadece türbe, semahane bölümü günümüze gelmiştir.